Bazı oyunlar vardır ki daha çıkmadan önce pek çok kişi onlara şüpheyle yaklaşır. Düşük bütçe, sıra dışı fikirler veya olumsuz beklentiler. Ama tüm bu tahminlere meydan okuyarak beklenmedik bir şekilde de başarıya ulaşırlar. Bugünkü videomuzda başarısız olacağı sanılan ama herkesi şaşırtarak başarılı olan oyunları ele alıyoruz.
I promised you'd take me there again someday. You never did.
Lafı fazla uzatmadan eğer video hoşunuza giderse kanala abone olmayı, çana tıklamayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Well, I'm alone there.
Ha bir de mobilden izliyorsanız sağa kaydırarak hype tuşundan puan verirseniz çok sevinirim. Herkese şimdiden iyi seyirler. Witcher dizileriyle ve oyunlarıyla artık herkesin bildiği bir marka haline geldi. Ancak günümüzde bu kadar popüler olan bu evren iki binli yıllarda tam tersine sadece Polonya ve çevresindeki ülkeler tarafından bilinen bir romandı. Aslında Witcher, C D Projekt Red tarafından geliştirilmeden önce daha küçük çaplı bir firma tarafından karanlık odaklı bir fantezi oyunu olarak tasarlanmaya başlanmıştı.
I got the same cast as the first Witcher, and to be honest, I can see the logic behind that decision. The more characters from the books the team had, the harder it would have been for the Western audience.
Ancak oyunun kötü olduğunu düşünen yayıncı firma Tapware projeyi iptal etti. iki bin üç yılına geldiğimizde ise C D Projekt Red ekibi henüz tam anlamıyla kurulmamışken Witcher serisinin yazarı Andrzej Sapkowski, umarım böyle okunuyordur, ondan Witcher'ın haklarını talep ettiler. Sapkowski'ye teklif edilen ilk şey oyunun gelirinin belirli bir yüzdesiydi. Yani oyunun satışlarından yüzde alacaktı. Ancak kendisi oyunun başarısız olacağını düşündüğü için bu teklifi kabul etmedi ve tüm haklar için tek bir sefer ödeme talep etti. Ekip on bin dolar karşılığında Witcher'ın tüm telif haklarını satın aldı. Sonrasında tahmin edebileceğiniz üzere Witcher serisi geliştirildi ve ilk oyunuyla başlayan bu macera üçüncü oyuna gelindiğinde tam anlamıyla bir fenomene dönüştü. Serinin yaratıcısı Andrzej Sapkowski ise bu süreç hakkında verdiği bir röportajda şunları söyledi. Onların başarılı olacağını asla düşünmedim ve doğrudan parayı talep ettim. Tabii ki C D Projekt Red yakaladığı büyük başarı sonrasında Sapkowski ve şirket arasında da yeni bir anlaşma yapıldı. Netflix'in tartışmalı dizi uyarlaması da dahil olmak üzere birçok projeden yazarın belirli bir ödeme aldığı da biliniyor artık. Serinin yazarı her ne kadar on bin dolar aldığı için pişman olsa da artık birazcık daha mutlu olabilir diye düşünüyorum. Zira C D Projekt Red burada kendisine de güzel bir kıyak yapmış. Demon's Souls ile başlayan bir yolculukla bugün oyun dünyasında büyük bir popülerliğe ulaştı. Öyle ki artık neredeyse her oyun bir Souls oyunu olma hedefiyle yola çıkıyor. Ancak her şeyin öncesinde belki de kimsenin Souls oyunlarını bilmediği ya da adını bile duymadığı bir hikaye vardı.
Demon's Souls ilk olarak PlayStation üç için bir nevi Skyrim'e alternatif bir oyun olarak geliştirilmek üzere yola çıktı. Oyunun başında bugün tüm oyun dünyasının büyük bir saygıyla andığı Hidetaka Miyazaki vardı. Ancak işler başlarda pek de yolunda gitmedi. Oyun ilk olarak dönemin PlayStation başkanı Shuhei Yoshida'ya sunulduğunda Yoshida'nın tepkisi oldukça olumsuzdu. Yoshida, bu tamamen saçmalık, insanlar sürekli öldükleri bu kadar zor bir oyunu oynamak istemez diyerek oyunun batıda yayınlanmasını istemedi. Fakat zamanla işler değişti. Batıdaki oyuncular yavaş yavaş Demon's Souls'u keşfetmeye başladı. Bu ilginin ardından Bandai Namco devreye girdi ve oyunun batıdaki yayıncılığını üstlendi. Demon's Souls sadece Japonya'da değil batıda da piyasaya sürülmesiyle beraber PlayStation üçün en başarılı oyunlarından biri oldu. Bugün bu efsane Dark Souls, Sekiro ve Elden Ring gibi oyunlarla oyun dünyasında derin izler bırakmaya devam ediyor. Her biri Souls serisinin mirasını ileri taşırken Demon's Souls köklü başlangıcı unutulmaz bir efsanenin de temelini oluşturdu.
Marcus, we need to talk. Who killed Obviously a conspiracy.
True Crime hatırlayanlar vardır belki. Activision'ın sahip olduğu bu seri bir dönemin en sevilen açık dünya aksiyon oyunlarından biriydi.
We don't know who's on the
Serinin devam oyunu True Crime Hong Kong adıyla geliştirilmiş ve neredeyse geliştirme sürecinin bitme noktasında iptal edilmişti. Activision tarafından iptal edilen oyun başarısız olacağı ve kötü satılacağı düşünülmüştü. Bu yönde de açıklamalar yapılmış ve altı ay sonra ise Square Enix haklarını satın aldı ve True Crime'ın ismini Sleeping Dogs olarak değiştirdi. Geliştirici ekibe ek bir süre verdi ve geliştirmesinin tamamlanmasını sağladı.
Seems the evidence against you has failed to appear.
Üstüne ekipteki önemli kişilerin büyük bir kısmını da Hong Kong'a getirdi ve şehrin tasviri konusunda fikirler almasını sağladı.
You must be a very dangerous man, Wei Shen.
Sleeping Dogs'a gelirsek, oyun çıkışıyla beraber birçok oyuncunun beğenisini kazandı.
That is exactly what we want to
Kendisine has dövüş mekanikleri, şehir tasarımı ve hikayesiyle oyun çok iyi bir satış başarısı yakaladı ve en azından Activision'ı az da olsa pişman etmeyi başardı.
Time I came home anyway. Our intel suggests that Winston is looking for muscle. You need to find a way to make him trust you.
Ama sonrasında elbette Sleeping Dogs ve ekibinin işleri hiç de iyi gitmedi.
So, you feeling this? You're just crazy.
Onunla alakalı videoda sağ üst köşede bir yerde tıklayabilirsiniz.
I capable.
Oradan ulaşıp izleyebilirsiniz.
To bring down the Sun On Yee, we have to take down the people who support them.
Mad Max sinema tarihinin en iyi aksiyon filmlerinden biri olarak kabul ediliyor. Serinin hem geçmişteki hem de günümüzdeki filmleri sinema severlerin favori filmlerindendir. İlginçtir ki filmin yönetmeni George Miller gerçekten de bir Mad Max oyunu yapmak istiyordu. Üstelik iki bin on sekiz yılında çıkan God of War'un yapımcısı Cory Barlog tarafından bu proje üstlenilecekti. Ancak Miller ve Barlog bir türlü bir araya gelip proje hayata geçirilemedi.
Bunun üzerine Avalanche Studios devreye girdi ve Mad Max oyunu filmin vizyona girmesinden birkaç ay sonrasında piyasaya çıktı. Başlangıçta oyuncular bu oyunun sıradan bir film uyarlaması olacağını ve Mad Max evreninin havasını tam anlamıyla yansıtamayacağını düşünüyordu.
Now, ammunition can be There are plenty of other weapons at your disposal just as
Ancak işler beklenenden farklı gelişti. Mad Max oyunu belki on üzerinden onluk bir yapım değildi ama evreni oldukça başarılı bir şekilde ele aldı ve atmosferini oyunculara etkileyici bir şekilde aktarmayı da başardı.
The Wasteland is also filled with valuable scrap that lets you forge new weapons, upgrade armor, and make powerful improvements to the magnum opus.
Kısacası Mad Max hem satış başarısı anlamında hem de oyun anlamında başarılı bir şekilde çıkışını gerçekleştirmiş oldu. Doom üçün ardından uzun bir süre sessizliğe bürünen bu ikonik marka bir dönem adeta Call of Duty klonu diyebileceğimiz prototip ile gündeme geldi. Ancak bu prototip internete sızdığında gerçekten Doom hayranları tarafından ciddi eleştiriler aldı ve hiç beğenilmedi. Bu durum serinin geleceğiyle ilgili endişeleri de arttırmıştı. Sonrasında ise beklenmedik bir şekilde Doom iki bin on altı ilk tanıtım videosu paylaşıldı. Ancak bu video yalnızca oyunun multiplayer modunu gösteriyordu. Bu durum oyuncuların aklına sadece mikro ödemelerle dolu bir multiplayer yapımı olacağı ve hikaye modunun ise içi boş bir yan ürün olacağı düşüncesini getirdi. Dahası oyunun çıkış zamanı geldiğinde ne bir yayıncı kuruluş ne de bir YouTuber'a oyunun herhangi bir kopyasını önceden alabilmişti. Bu da şüpheleri daha da arttırdı ve birçok kişi beklenen Doom oyunu bu mu diye sorgulamaya başladı. Ancak oyun piyasaya sürüldüğünde herkesi şaşırtmıştı. Ortalama on iki saat süren etkileyici bir hikaye modunun yanı sıra başarılı bir multiplayer modu da sunuldu. Doom iki bin on altı umudu kesmiş olan oyuncuları fazlasıyla memnun etti ve bu çıkış yepyeni bir Doom üçlemesinin de temellerini atmış oldu.
Lives. A regular, rational one,
Geçtiğimiz yılın en sevilen oyunlarından biriyle devam ediyoruz.
but also a darker and deeper truth.
Silent Hill iki. Bloober Team tarafından geliştirilen bu oyun, stüdyonun aksiyon oyunları konusunda deneyimsizliği nedeniyle başta bazı endişeler yaratmıştı.
Not unlike a nightmare. I can see both.
Daha çok ortalama ya da vasat yapımlara tanınan bu ekip ilk kez bu kadar büyük bir markayla çalışma sorumluluğunu üstlenmişti.
You heard the legend, right? Uh, about the witch?
İlk tanıtım videoları oyunculara oyunun yine beklentilerin altında kalacağını düşündürtmüştü ki bu fikre ben de katılıyordum. Özellikle çıkıştan kısa bir süre önce yayınlanan videolarda oyunun ham ve eksik görüldüğünü hissettirdi bizlere. Grafiksel anlamda vasat gözüküyordu ve gerçekten de düşük bütçeli bir yapım gibi de durmaktaydı. Ancak tüm bu endişelere rağmen oyun çıkış yaptı ve son yılların en iyi geri dönüşlerinden birine imza attı.
Are you afraid?
Silent Hill iki uyarlaması hem görsel hem de oynanış hem de hikaye anlamında orijinal oyuna gerçekten sadık kalan başarılı bir yapım olarak karşımıza çıktı. Bloober Team bu projeyle beraber oyuncuların takdirini de kazanmayı başardı diyebilirim ve böylelikle herkes gibi ben de ön yargılarımın bir nevi kurbanı olmuştum. Ama sadece bu durumda ben de değildim. Birçok kişi ön yargıyla yaklaştı bu oyuna. Evet Babürler, bir videonun daha sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Left!
Stay with me.